E, şeyde kadroda da ya belki çift santrfora dönebilir. Yani Burak'ın yanına Enes'i koyabilir. Ama ben yine de çok ciddi bir değişiklik beklemiyorum kadroda. Çünkü e, ofans ağırlıklı oyunculara savunma yaptırdı geçen maçlarda. Yani geriye döndürdü onları. E, mesela Kenan Karaman bazen diyor ki nerede la bu hiç görünmüyor falan diyoruz ama sürekli savunmaya da yardıma geliyor. İşte Ozan savunmaya yardıma geliyor. Okay doğrudan defansif oynadı. Şimdi bu maçta daha ofansif oynatabilir onları. Çok ciddi bir değişiklik ben beklemiyorum kadroda. E, hocanın dersine iyi çalışacağını tahmin ediyorum. Bir de şöyle bir şey var. E, işte dün söylediler. Maçın seyircili oynanacağı, yüzde on beş kapasiteyle oynanacağını e, ben bu fikri hiç doğru bulmuyorum. E, popülist bir karar olarak değerlendiriyorum. Altında belki başka şeyler de vardır. Ama hiç doğru değil yani Covid'den dolayı. Şimdi Samsun'un durumu ortada. Yani daha bugün üç tane arkadaşımla ilgili e, testlerin pozitif çıktı haberini aldım Samsun'da. Keza İstanbul'da da durum aslında çok farklı değil. Hızla yukarıya doğru çıkıyor. Hiç gereği yok. Yani e, acaba işte bakın ne bileyim yani bir düzensizliği işte hadi siz de buna uyun dercesine. Çünkü bu planlanmış bir şeydi. Yani bunu takvim belliydi. Bir ay önceden dersin ki bu maçı seyircili oynatacağım, kabul, ama maça kırk sekiz saat kala böyle bir kararın alınmasını hiç doğru bulmuyorum. E, salgın tedbirleri açısından doğru bulmuyorum. Üstelik bu maçta böyle seyirci desteğine falan da ihtiyacımız yok. Yani e, böyle bir ihtiyaç yok yani. Hani Hollanda maçında falan yapsalardı anlayabilirdim. Belki diyorum ki e, işte Olimpiyat Stadında Avrupa Kupası finali var. Onun bir provasını mı düşünüyorlar ama yine yanlış. Yani alelacele maça kırk sekiz saat kala e, içeriğini de çok açıklamadan ben buraya on beş bin kişi alacağım demek doğru bir şey değil. Gerek de yok zaten. Milli takım ritmini bulmuş yani seyircisiz bir şekilde çıkıp Letonya'yı yenebilecek durumda. Bunu da e, söylemeden e, geçemeyeceğim. Yani doğru bir e, tavır değil bence seyircili oynama kararı. E, bu videoya bir başlık atarsan eğer, yani benim tavsiyem şu olur. E, Norveç'i e, alt eden veya yenen Şenol Güneş Letonya'dan rövanşı alacak gibi bir başlık. Çünkü yani bence Şenol Hoca'nın iç dünyasında da o iki bin üçteki o eşleşme halen e, sıcaklığını koruyor. Yani üzerinden yaklaşık on sekiz sene geçmiş ama bir Türk futbol sever olarak ben mesela Ver, Verpakovskis'ten nefret ediyorum <laughs> yani. Çünkü adam bizi bitirdi yani o elemede. Biz Avrupa Kupalarına gidecek, Avrupa Şampiyonası'na gidecekken o yara geçmedi yani bende. Dolayısıyla ha bu bir, yani nefret ediyorum derken elbette nefret etmiyorum. Sadece futbol anlamında duygularım e, yani böyle bir e, kötü anı anlamında, yoksa kimseden nefret etmiyoruz. Hiçbir ülkeden de nefret etmiyoruz. O anlamda değil.
Hocam, Özcan Purdi'ye de sordum, sana da sorayım. Ee, bir de bizimle aynı puanda olan başka bir takım var. Ee, Karadağ Cumhuriyeti.
Karadağ.
Kolay takımlarla oynadı. Cebeli Tarık e, işte dört bir yendi. E, bizim oynayacağımız Letonya geçti.
Letonya'yı yendi.
Ama netice itibariyle altı puanda. Karadağ Cumhuriyeti acaba şey olur mu Savicevic'in takımı? Ee, yani bizi işte belki bir Hollanda ya da bir Norveç olması mümkün değil ama kime çelme takarsa ona engel olabilecek takımlar olur ya hani e, Ümraniye Sporu şeyin e, F F birinci Lig'in Ümraniye Sporu gibi e, G grubunun Ümraniye Sporu da Karadağ Cumhuriyeti olabilir mi?
<laughs> Bandırma Spor gibi.
Ne dersin?
Olabilir tabii ama umarız ki çelme takacağı takım biz olmayalım yani. <laughs> Temennimiz o yönde. Olabilir çünkü Karadağ çok küçük bir ülke biliyorsun, işte Montenegro, onlar kendine Sırnagora derler. Yine Karadağ'dır aslında kendi dillerinde Sırnagora. E, küçük bir ülke, e, barışçı bir ülke. Karadağ'ın e, kadrosunda Arnavut ve Boşnak oyuncular da var. Karadağlı oldukları için, orada doğumlu oldukları için. Yani böyle bir ülke ama Yugoslav ekolünden geldiği için futbolu bilen tabii ki yani e, bir ülke. E, sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. E, ama inşallah bize yapmaz. Tabii şu anki ikincilikleri bir suni bir başarı. Çünkü yani dediğin gibi Cebeli Tarık ve Letonya'yı yendiler. E, dikkat edilmesi gereken bir ülke. Ama o sürprizi Hollanda'ya ve Norveç'e yaparsa e, yani sempatimizi daha çok toplar diye düşünüyorum. Bize yaparsa e, üzülürüz yani. <laughs> Ama yapabilir, bu potansiyeli var.
Bu mesajı Savicevic üzerinden iletebiliriz tabii.
<laughs> Savicevic'i de sakatlık sonrasında olduğu için çağırmadılar aday kadroya bu sefer. Aday kadroda yoktu. E, mesajımızı iletmiş olalım buradan Karadağ'a. Evet.
Sen e, Hollandalılara çalışmıştın, Hollandaca bir şeyler söylemiştin, Felemenkçe falan. Şey biliyor musun? E, bu, ka, herhalde Sırpça konuşuyorlardır. Onların dilinden bir şeyler de bil, biliyorsan söyle ya da bilmiyorsan. <laughs> Şeyin dilinden biliyor musun bir şeyler diyorum. Karadağ Cumhuriyeti'nin dilinden.
Ya onlar şöyle e, aslında hep aynı dili konuşuyorlar. Boşnaklar, Hırvatlar, Sırplar, e, Karadağlılar. Yani e, onların konuştukları dil kendilerine söylüyor. Mesela Boşnakça dediğimiz şey aslında hepsi Güney Slavca. Yani e, Sırnagora, Boşnakça'da da yine Karadağ demek. İşte Dobroveçe dediklerinde e, veya işte e, Dobrodosli dediklerinde hoş geldin demek. Dobro, dobre, hoş, iyi, güzel demek yani. Aynı dili konuşuyorlar. Aynı milletler, aradaki fark din. Yani Sırplar e, Ortodoks, Hırvatlar Katolik, Boşnaklar Müslüman. Farkı bu yani. Yoksa aynı dili konuşuyorlar, aynı iş, anlaşıyorlar. E, ve tabii onların dillerinde çok sayıda Türkçe kelime de var. Bir Osmanlı e, bakiyesi oldukları için çok fazla. Yani avludan işte e, tut da bir sürü, yani Türkçe çok fazla. E, en meşhuru da yok mesela. Cok derler onlar.
Hatta şöyle bir hikaye anlatırlar. İşte bir Makedonya mesela tamamen bir şeydir. E, hatta Balkan salatası da derler ona. Bir şeydir, karışımdır. Bir de Makedon milliyetçileri vardır bir de yani. <clears throat> Onlardan birine ya sen böyle milliyetçilik yapıyorsun falan ama sizin dilinizde bir sürü Türkçe kelime var demişler. O da yok demiş ya. Yok yani yok demiş. <laughs> Şimdi bunu da anlatırlar. Ya orası e, güzel güzel bir yerdir aslında. E, işte karıştırılmasa insanların, ya rahmetli Ali İzzetbegoviç der yani Allah der bir arada yaşamamız için bizi buraya yerleştirdi. Bütün o halklardan bahsediyor. Yani e, Bosna ne Boşnaklarındır, ne Sırplarındır, ne Hırvatlarındır, Bosnalılarındır der. Yani bir bütün olarak görür onu. Çünkü benzer de bir kültür. Yani öyle bakmak lazım. Karadağ'da uzun süre Sırpların böyle baskısı altındaydı. Ama sonra ayrıldılar oradan, bağımsız oldular. Onları da konuşuruz abi işte yani Balkanlar, futbol, e, konuşacak çok şey var esasında. Ama e, milli takım yüzümüzü güldürdü. E, inşallah e, bu Letonya maçından da üç puanı alırız. E, yolumuza devam ederiz. Geçen de de dedim yani bir, bir ara milli takımı bile tutmaz olmuştuk yani ama şimdi hepimizi birleştirdi. İşte bakıyorum sosyal medyada herkes hangi görüşten olursak olalım, ne yaparsak yapalım bir milli takım sevinci paylaştık. Yani güzel şeyler bunlar. Ee, böyle, böyle de devam eder inşallah.
E bakalım inşallah kazanırız da Şenol Güneş'in de e, sosyal medya geyiklerinde <laughs> Letonya ile ilgili belki <laughs> Rax, ne, Rex mi?
Kesin döner.
Rax mi yapıyor? Ne bir şey diyordu ya.
Rex, Rex ediyordun. Rex edirdin. Verpakovskis falan <laughs> diyebilir böyle.
Diyebilir, diyebilir.
İnşallah iyi olur, kazanırız. Ee, çünkü ülkenin gülmeye de ihtiyacı var.
İnşallah iyi olur.
Yani bizi birleştirecek bir şeylere ihtiyacı var. Ee, temennimiz bu yönde.
Evet hocam, bunlar da son sözlerini olarak kabul ediyorum. E, milli takımımıza e, Letonya karşılaşmasında yine bir galibiyet dileyelim, bir üç puan daha dileyelim. Maçtan sonra tabii tekrar bir araya geleceğiz. E, tabii maçtan sonra artık e, lig, kendi liglerimize de geri döneceğiz. İşte nerede kalmıştık diyeceğiz. Samsunspor nerede kalmıştı? Giresunspor nerede kalmıştı? İşte Altay, Adana Demirspor nerede kalmıştı? Altınordu, İstanbul, neyse onları konuşacağız. Samsunspor'un Tuzlaspor'la olan maçını e, Mehmet Hoca'yla artık yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız. Ee, önümüzdeki günlerde e, yayınlarımızı tekrar milli takımdan yavaş yavaş kendi ligimize doğru çekeceğiz. Ben Mehmet Hocama çok teşekkür ediyorum yaptığı değerli milli takım yorumları için. Kendisine iyi akşamlar diliyorum. Bizi izleyen herkese de iyi akşamlar dileyerek yayınımızı kapatıyorum efendim. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.